Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İletişim'den herkese selamlar. Samsung cihazlarda desen kilidi nasıl kaldırır size göstereceğim. Arkadaşlar bizde bir ilk bu ve bunun artık çözümünü bulduk. Bununla alakalı bir sorunlarınızda bizimle iletişime geçebilirsiniz. beş yüz kırk iki iki yüz doksan dört sıfır iki on bir numaramdan veya beş yüz otuz dokuz dört yüz kırk üç sıfır beş yetmiş dört olan numaramdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Böyle cihazlarınız varsa arkadaşlar bize kargo yoluyla da gönderebilirsiniz. İşleme geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bu bir müşterimizin, sağ olsun yeni tanıştık Zeki Bey ile. Zeki Bey'in çok önemli fotoğrafları var ve şifreyi bilmiyor ve bunu nasıl kıracağız onu göstereceğim size. İlk öncelikle arkadaşlar cihazı kapatmamız gerekiyor. Download moduna sokacağız. Şöyle gördüğünüz gibi U S B cihazına takıyorum. <clears throat> Burada Reset Screen Lock diyor. Gördüğünüz gibi. Buna tıklayarak üstteki tuşa Start dedik ve şu an cihaz kapandı. Şu an cihazın açılmasını bekliyorum. Şu an deseni kırıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, şu an finish dedi. Gördüğünüz gibi şu an cihaz kapandı ve cihaz açılıyor. Buradan Zeki Bey'e ilgi ve alakalarından dolayı çok teşekkür ederiz. Bizi seçtiği için. Nereden nereye? <clears throat>
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar etiketi I M E I numarası için şey yaptım. Ondan dolayı eğer dersiniz bu nedir diye. Burada I M E I seri numarası mevcut. Evet arkadaşlar, az önce desen vardı ve şu an desenimiz kalktı. Hiçbir şeyimiz sıfırlanmadı. Bu belirli modellerde oluyor. Ben modelleri video altına yazacağım. Böyle bir problem olduğu zaman istediğiniz yerden herhangi bir şekilde kargoyla da bana gönderirseniz her türlü yardımcı olacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere herhangi hiçbir şey silmemiş. Kayıtlar olsun. Her şey yerinde. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.